U on yedi yarışması erkekler için başladı.
İlk defa yapımına karar verdiğimizde acaba nasıl olur? Karşılık bulur mu, bulmaz mı, anlamlı olur mu ya da belirlediğimiz parkur bu anlamda beğenilir mi, beğenilmez mi diye bir kaygıyla yola çıktık. Ama geçen yıl yapılan müsabakanın sonunda tabii ki Gebze'de ilk defa geçen yıl dağ bisikleti müsabakası yapıldı. Ulusal düzeydeki, uluslararası düzeydeki o yarışmada ve sonuçta bütün sporcularımız parkurun son derece mükemmel bir parkur olduğunu ve burada yarışmaktan memnuniyet duyacağını ifade ettiler. Biz de bu altyapıyı sağlam aldıktan sonra da artık uluslararası dağ bisikleti müsabakası Gebze'de geleneksel olarak yolculuğuna devam edecektir. Bu anlamda her geçen gün geliştirerek bunu tekrarlayacağız. Bu sene ikincisini yapıyoruz ve şu anda da burada elli beş tane sporcumuz uluslararası kategoride, yetmiş sekiz tane de ulusal kategoride olmak üzere toplam yüz otuz üç sporcumuz yarışmaya katılmış durumdalar. Dolayısıyla inşallah bunun sayısı her geçen gün artar, çeşitlenir ve nihayetinde de uluslararası düzeydeki farkındalığımızı Gebze olarak artırmış oluruz. Ben emeği geçen tüm mesai arkadaşlarımıza, katılan, anlam kazandıran tüm sporcularımıza, onları eğiten, onları getirip götüren hocalarımıza da şükranlarımızı arz ediyoruz. Spor adına, sporcu adına hepimiz mutluyuz ve geleceğimiz bugünden daha iyi olacak.
Her hafta Gebze Belediye'miz gençlerimizle alakalı birbirinden kıymetli e, organizasyonlar yapmaktadır. Gençlerimizin spor yapması için, kötü alışkanlıklardan uzak durması için müthiş bir gayret gösteriyordur. Tabii Büyükşehir Belediye'miz de böyle güzel tesisler kazandırarak Gebze'mizden ve Büyükşehir el ele vererek hem gençlerimiz için hem de Gebzeli hemşehrilerimiz için hem hizmet yapma noktasında hem de buralardan faydalanma, yararlanma noktasında çok güzel yarışmalar düzenlenmektedir. Ben sporcu kardeşlerimize, onları yetiştirme, yetiştiren eğitmen görevlilerimize hem de Gebze Belediye'mize emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Azize Beker, Elit Kadın Türkiye Şampiyonuyum. yirmi yedi Türkiye Şampiyonluğum var. Burada da Gebze Belediyesi'nin düzenlediği yarış için Gebze Parkuru'ndayız şu anda. Genç kadınların, genç erkeklerin startı verildi. Bizim de saat on birdeki startımız için bekleyişteyiz. Ee, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir parkur, güzel bir etkinlik. Ee, bizler mutluyuz burada olduğumuz için.
Merhabalar, ismim Okan Aydoğan. Ee, dağ bisikletinde elit erkeklerde milli takım sporcusuyum. Geçen sene katılmış olduğumuz Gebze M T B yarışına bu sene de katılım sağladık. Gebze Belediyesi'ne desteklemiş olduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir organizasyon. Geçen sene de çok memnun kalmıştık.